Merhaba Trend Sektör izleyicilerimiz. Türkiye yolculuğumuz tüm hızıyla devam ederken bugün sizlere güzel ilimiz Muğla'nın turizmin uğrak yerleri Köyceğiz bölgesindeyiz. Çandır tarafındayız şu anda. Ormanın içerisinde oksijeniyle, manzarasıyla harika bir yerdeyiz. ÇANDIR RESORT RESTAURANT. Cihan Bey yanımızda, buranın yetkilisi. Bu güzel noktadan bakalım bize neler aktaracaklar. Merhaba, nasılsınız?
Merhabalar, teşekkür ederim. Öncelikle hoş geldiniz köyümüze.
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Cihan Bey, şimdi güzel bir anınızla buraya gelmişsiniz. Sizi hem bir tanıyalım.
Evet.
Sizin farklı ticari işleriniz de var. Restoran sektörüyle ilgili özellikle yatırımlarınız var. Ve bölgeye nasıl geldiniz? Bize onu kısaca bir özetleyin.
İsmim Cihan Koyun. Aslen Adıyaman Gergerliyim. Doğma büyüme İstanbulluyuz. 5 kişilik bir kardeşin en son üyesiyim. İstanbul'da farklı adreslerde gene restoran zincirlerinde hizmet vermekteyiz.
Ha.
Ailemin tamamı İstanbul'dadır.
Güzel.
Ben buradayım. Bölgeye olan aşkımız bundan 20 sene öncesinden başladı. Tatil amaçlı geliyorduk ailece. Çok tercih ettiğimiz bölgeydi. Burası Köyceğiz'e bağlı Çandır Köyü. Sonrasında 2017 senelerinde burada bir inşaat projemiz başladı. Şu an mevcut olduğumuz Çandır Resort.
Güzel.
Mevcutta şu an 5 tane taş evimiz, bir tane bungalov artı 2 artı 1 dairemiz mevcut.
Güzel.
Toplamda 13 dönümlük arazide zeytin ağaçlarının içindeyiz.
Keyifli, hoş bir yer yaratmışsınız. Manzaramız harika. Doğru mu?
Kesinlikle. Şu an Köyceğiz Gölü'nün uzantısı Alagöl'ün üstündeyiz ve İztuzu plajına paralel bir bakış açımız var. Bölgemiz normal turizmin dışında tarihi kültür turizmi de yapılmaktadır. Aşağıda antik kentimiz var, Kanus harabelerimiz var, kral mezarlarımız var.
Hı. Evet.
Bunların haricinde yakınlarımızda kaplıcalar bulunmaktadır.
O çamur banyosu dediğimiz değil mi?
Çamur Banyosu ismini de versek problem olur mu bilmiyorum.
Özel şeyler. Tabii tabii, buyurun söyleyelim.
Sultaniye Kaplıcaları dünyaca meşhur bir yerdir.
Evet.
Burası
İztuzu plajımız hemen karşıda.
İztuzu plajımız hemen karşımızda. Karetta karetta kaplumbağalarının yuvalama alanıdır.
Evet.
Koruma altındadır. Akşam saat 7-8'den sonra giriş zaten yasaktır bölgeye.
Hı.
Tekne turlarımız vardır bölgemizde.
Evet.
Mavi yengeçin ana vatanıdır. Dalyan kefalinin ana vatanıdır. Bunun tabii ki, tabii ki.
Çok güzel bir yerdeyiz aslında böyle, değil mi?
Burada sene aslında yaz tatilinden ziyade senenin 12 ayı burada turizm gerçekleşebilir.
Keyifli bir yer. Hı hı. Peki şimdi sizin tesisinizden biraz bahsedelim. Sizin konseptiniz nasıl ilerliyor? Odalarınız var tabii, özel yaptığınız ahşap ve betonla karışımlı çok güzel dokunuşlarla.
Tabii ki. Tabii ki.
Biraz ondan bahsedelim. Kaç kişiyi misafir edebiliyorsunuz? İçerisini anlatacak olursak bir sistem nasıl?
Şimdi genelde otel odaları 20-30 metrekare arasıdır. Bizim odalarımız 80-90 metrekare arasında değişmektedir. Asma katlı 6 kişiyi odamızda misafir edebiliyoruz.
Güzel.
Bunun haricinde bir ahşap odamız var. Çift kişilik odamız artı 2+1 daire, gene 6 kişiye kapasiteli bir odamız mevcut.
Bu oda kahvaltı hizmeti mi?
Tabii ki oda artı kahvaltı. Bölge genel olarak zaten oda artı kahvaltıdır. Bunun yanı sıra zaten gördüğünüz gibi burada ahşap sedirinden 200 metrekare, 250 metrekare civarında 100 kişiyi ağırlayabilen, dışarıdan organizasyonlara da açık bir restoranımız mevcuttur.
Çok güzel. Toplu organizasyonlar burada yapılabiliyor.
Tabii ki, tabii ki.
Toplu yemekler, işte toplantılar falan burada yapılabilir. Doğru mu?
Küçük çaplı düğün organizasyonları, toplantılar, bunların hepsi burada mevcut.
Peki hizmet verirken neye dikkat ediyorsunuz? Herkesin bir kırmızı çizgisi vardır. İnsanlar buradan mutlu ayrılması gerekiyor. Güler yüzlü yolculamanız gerekiyor.
Şimdi işimiz hizmet sektörü, haliyle amacımız burada insanları mutlu edip göndermek. Neticede misafirlerimiz, şurada kısa bir detay gireyim. 365 günün 360 günü çalışıp 5 gün kendilerine vakit ayırıp tatil yapmak istiyorlar.
Evet.
Ve ne olursa olsun buradan mutlu gidip ayrılmak zorundalar.
Hı hı.
Biz bunları mutlu göndermek zorundayız daha doğrusu.
Personelinizde bunlara dikkat ediyorsunuz.
Tabii ki, tabii ki, kesinlikle.
Yani hijyen, güler yüz, masa sunumları bunlar da önemli.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Kahvaltı serpme mi? Doğal mı?
Kahvaltımız serpme, bölgede zaten bizi biraz da kahvaltıcı olarak bildiler. Tamamıyla yöresel organik köy ürünlerimiz var sofralarımızda.
Evet, evet.
Antep, Maraş, Tekirdağ'a kadar soframızda yöresel ürünleri bulmamız mümkün.
Güzel. Peki. Şimdi bu konaklama yerleri ve çevredeki bu coğrafi alanı daha ne yapacaksınız? Nereye taşıyacaksınız? Planlarınız var mı? Argeleriniz böyle kafanızda?
Şimdi biz de biraz korona kurbanlarındanız açıkçası.
Zor bir süreçte hayata geçirmişsiniz.
Kesinlikle zor bir süreçte burayı başlattık. Başladığımızda korona diye bir şey yoktu. Fakat temelini attığımız restorandan sonrasında koronaya yakaladık. Haliyle İstanbul'daki restoranlarımız da kapandı. Sonrasında normal şartlarda burada 12 tane taş evimiz olacak.
Bunu arttıracağız yani sayısal olarak, doğru mu?
Tabii ki, tabii ki. Restoranımız artı 12 odamız. Bunun haricinde Infinity bir
Ha, sıfır şöyle denize nazır bir yüzme havuzu olacak.
yüzme havuzumuz olacak.
Anladığım kadarıyla, doğru mu?
Bunun haricinde kendi bünyemizde safari, at safarileri yapıyoruz.
Aşağıda atlarımız var.
3 tane parkurumuz var.
Gördüm.
15'e yakın atımız var. 2 kilometre, 3 kilometre ve 5 kilometrelik farklı etaplarda 3 tane parkurumuz bulunmakta.
Çok güzel. Buraya gelen konuklar onun keyfine de varabiliyorlar.
Tabii ki, tabii ki.
Peki ulaşım nasıl çevrede? Böyle havalimanıdır, karayoluyla nasıl buraya rahat gelebiliyor mu herkes?
Burası havaalanına 20 dakika. Ortalama gene 20 kilometre civarında. Bölge olarak Türkiye'nin en güzel bölgelerinden biri diyebilirim.
Evet.
Konum olarak da harika bir konumda. Marmaris deseniz buradan 1 saat, Fethiye deseniz buradan 1 saat, Akyaka deseniz buradan yarım saat.
Evet.
Yani coğrafi olarak iyi bir noktadayız.
Gibi gibi.
Keşfen yerlerimiz var. Keyifli, huzurlu bir ortam arıyorsa herkesi buraya davet edelim o zaman.
Evet.
Peki müşteri portföyünüz nasıl?
Kesinlikle.
Böyle biraz Türkiye'den mi daha fazla yoksa yabancı konuklarımız da var mı?
Müşterilerimizin ağırlıklı %60'ı Türk, kendi müşterilerimiz bunun %40'ı yabancı müşterilerimiz oluşturmakta.
Güzel. Peki şimdi sizi tercih eden geçmişten bugüne birçok konuğunuz var. Onlarla tabii sizin de bir dostane ilişkileriniz başlıyordur mutlaka. Müdavim konuklarınız da vardır. Herkese neler aktarmak istersiniz? Bir teşekkürünüzle cümlelerinizi toplayalım.
ÇANDIR Resort Restorant'a gelen, gerek restoranımızı kullanan, gerekse konaklayan misafirlerimize buradan sonsuz teşekkürlerimizi iletiyorum.
Evet, peki verdiğiniz değerli bilgilere ben de teşekkür ediyorum. Ben size, aile bireylerinize, çalışanlarınıza başarılar diliyorum.
Çok sağ olun, çok teşekkür ederiz.
Turizme, evet, turizme kattığınız bu güzel noktadan dolayı tebrik ediyoruz. İlerleyen zamanda farklı bir röportajda görüşmek dileğiyle.
İnşallah, kesinlikle, kesinlikle.
Ağzınıza sağlık. Sağ olun.
Çok sağ olun, çok teşekkür ederiz.